Veriyorum.
Hı hı.
Tam zamanlı olarak burada şey yapıyorum. Birkaç tane soru vardı arkadaşlar. Güzel noktalara değindiler bu arada. Teşekkür ederim. Yani güzel yaptığınız için de. Riskler var mı? Arkadaşlar her iş ne yaparsanız yapın. Burada normalde inşaat mühendisiyim ben. İnşaat mühendisinden iş güvenliğine kaymış. Yani mimarlık öğrencileri bir nevi aynı pozisyondayım. İnşaatın da riskini biliyorum. İş güvenliği uzmanları risklerini biliyorum. Şimdi buradaki her işte risk var işte. Yani biz diyorlar ki günah keçisi olarak iş güvenliği uzmanları seçiliyor. Evet doğru. Seçiliyor ama ne şekilde seçiliyor, ne zaman seçiliyor? Tam olarak bizler işimizi yapmadığımız zaman. Copy paste olayına değindi Erkan hocamız. Doğru. Çok fazla piyasada copy paste. Yani oradaki işin niteliğini, özgünlüğünü, işin yapısını bilmeden farklı firmalardaki yapılan değerlendirme alınıyor. A firmasına yapıştırılıyor ya da B firmasına yapıştırılıyor. İşte bizler burada farkındalığı yaratmak. Buradaki etkinlikleri seven amacı da budur zaten. İş güvenliği uzmanın az önce arkadaşımız şey dedi. Orada da ben şunu sormak istiyorum. Senin soruna geleceğim bu arada, unutmadım. Biz firma değiliz. Bir firma, inşaat firmasının ismini söyle. Şu an inşaat firmasının ismini söylemeyeceğim ben. Orada gerekli kişiler geliyor, eğitimlerini bizler veriyoruz. Bizden sorumluluk bitmiş oluyor. Daha sonra mimarlara topu attığımızı söylüyorsunuz. Aslında burada bir boşluk var. Yani bu boşluğu daha sonra istersen yüzde de konuşabiliriz. Tam olarak bitmiyor. Onu sana söyleyeyim. Çünkü piyasada öyle şeyler var ki sadece evrak üzerinden. Bunları konuşabiliriz mi? Kayıt altında oluyor ama bilmiyorum. Sadece evrak yapılan şeyler de var.
Hocam bir rahat bırak bizi.
Yani bunları da artık bizler son sınıf öğrencisiyiz. Bilmemiz gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor. Nelerin bizi kurtarıp nelerin kurtarmayacağı konusuna bakacağız. Daha sonra arkadaşım home office olarak çalışabilir mi? Home office olarak çalışabilirsiniz tabii ki. Az tehlikeli yerlerde. Kendi işinizi yapacaksınız değil mi? Kendi işinizi yapmak istiyorsunuz. Bunun için home office olarak belli başlı şeyler var. Az tehlikeli sınıflar. Şu an en son çıkan yasayı biliyorsunuz. Kamu alanlarında da zorunlu hale geldi. Artık bir kişi çalışanı bile olsa iş güvenliği hizmeti almak durumunda. 56, 50'den aşağı az tehlikeli sınıfta olanlar için kişiler, yani işverenler bunu kendileri yüklenebiliyorlar. Kendileri yapabiliyorlar. Bir tane sınav var. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bir eğitim var. Ona tabi tutuyorlar. Belli bir ücreti var. Daha sonrasında kendine çalışanlara dair eğitimleri kendileri verebiliyorlar. İş yeri hekimliği kısmına da aile ocaklarına gidip sağlık taramalarını yaptırabiliyorlar. Home office olarak çalışabilirsin. Sorun cevabı buydu.
Var mı Emre Bey'e sorusu olan?
Ekstra bir şey varsa iş konuda şey yaparım, cevap veririm.
Buyurun.
Az tehlikeli sınıfta belli bir şeye kadar, yani işin yapısını tam olarak bilmiyorum. Tehlikeli ve çok tehlikelerde bunu yapamazsınız arkadaşlar. Muhakkak bir şekilde kişilere şey yapmanız gerekiyor. İş kollarına da var. Bunu kamuda verebilirsiniz ama az tehlikeli sınıfta atıyorum. Örnek vermek gerekir. Hangi az tehlikeli sınıfta bahsediyoruz? Bir iş kolu örneği verebilirsiniz.
Lojistik diyelim. Ofis ortamı.
Ofis ortamında veya da çalışan bir firma yazılım firması.
Sen oturmalı bir iş arıyorsun herhalde.
Tam olarak o. <laughs> Şöyle bir şey.
Rahat olsun.
Örneği biraz genişletelim. Atıyorum yazılım firması. Yazılım firması tamamen yarı zamanlı bir yerde çalışıyor. Belli bir noktası var. A noktasında çalışma sarf ediyor. Ama kısmi zamanlı dönüyor bunu. Günün bir günü ofise geliyor, 4 evinde çalışıyor. Siz evinde çalıştığı ya da iş yerinde çalıştığı süre içerisinde o kişinin uzmanlığını yapabilirsiniz. Şöyle ki hem ev ortamında hem de çalışma ortamındaki riskleri gidip değerlendireceksiniz. Bu kişiye gerekli donanımları sağlayacaksınız, gerekli eğitimleri vereceksiniz. Daha sonrasında uzaktan kontaklarla bunu sağlayabilirsiniz.
Var mı Emre Bey'e sorusu olan?
Ben destekleyici bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Biz iş güvenliği koordinatörlüğünde çalışıyoruz. Mesela bize çok telefon geliyor. Ben bir bakıyorum ben Beşiktaş'ta iş güvenliği eğitim veriyor musunuz? Hayır diyorum, dışarıya vermiyoruz. Yani bu tür talepler son zamanlarda o kadar çoğaldı ki.
Değil mi?
O yüzden dikkatinizi çekiyorum.
Sorun şeyi şu, ben açayım biraz onu. Ece Hanım'ın demek istediği nokta şu, arkadaşlar dediniz ya, yani mezun olduktan sonra nasıl iş bulabiliriz konusu. Şimdi dediğiniz gibi bizler burada çalışıyoruz. Tam zaman olarak biz burada hizmet veriyoruz. Dışarıdaki firmalar o kadar çok ki kendinizi bir şekilde geliştirdiğiniz zaman ya da PR'ınızı yaptığınız zaman illa ki size bir şekilde ulaşılıyor. Ben burada evet tam zaman olarak buradayım ama koordinatör olarak bize iş güvenliği eğitimleri lazım. Sizler iş güvenliği eğitimi veriyor musunuz? Şeklinde çok fazla telefon ve çok fazla mail geliyor. Yani burada kişi biraz kendini geliştirecek. Dediği gibi Erkan Bey, çok altyapı yaparsanız bu süre zarfı içinde ne kadar çok eğitim alırsanız biraz evvel şu an mesela üniversite personeli benim şey vermem lazım. Eğitim vermem lazım yüksek çalışmayla ilgili. O belge bende yok. Ne yapıyorum? Dışarıdan satın almaya gidiyorum. Belli bir bütçe, belli bir kalem ayırıyorum. O kalemin niteliğinde belli bir kişiler geliyor. Burada 8 saatlik bir eğitim veriyorlar ve ciddi rakamlar alıyorlar bu arada. Sadece bu değil yani. İRTA belgesi acil durumlarla ilgili efendim. Yok, yüksek dediğimiz yüksek çalışma belgesini iş güvenliği uzmanları verebiliyor.
Yok.
İş güvenliği uzmanı bir de İRTA belgesine sahip olacaksın. O zaman yüksek çalışma eğitimi verebilirsiniz sadece.
Buyurun. Yok, bireysel. Benim
Bireysel verebiliyorsun ama şöyle söylüyor Erkan Bey, onda da sıkıntılar şundan geliyor.
Hı hı.
Şimdi ben kurumsal bir firmayım. İsim neydi bu arada? Şimdi Yavuz Bey'den bir eğitim talep ediyorum. Eğitim talep ettikten sonra ben eğitim ihtiyacını karşılayabiliyorum. Evet. Ama Yavuz Bey'den bu sefer fatura kesemiyorum. Bu sefer de ben giderime yansıtamıyorum. Kişiler bu yüzden bireysel kişilere çok fazla yönlendirmeye çalışmıyor, olmuyor. Bir firma aracılığıyla olursa daha da şey oluyor diyor. Bu biraz daha detaylı.
Benim hocam var. Fransız kökenli.
IRATA level 3 seviyede. Ben onu alıyorum. O muhasebeyle anlaşması da var. Siz hatta bireysel iş güvenliği uzmanlığı da yapabilirsiniz. Herhangi bir OSGB'ye bağlı olmadan. Bir muhasebeyle o vergilendirme şeylerini hallediyorsunuz. Gidebiliyorsunuz. Yani illa bir yere bağlı olmak gerekmiyor. Her yere onu götürüyorum ben. Benim de işimi kolaylaştırıyor. Rahat oluyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Var mı soru?
Dışarıda başka bir işte iş sağlığında da iş alıp
Atamazsınız. Yapamazsınız. Çünkü ikisi birbirinden farklı şekilde
eğitim aldığım takdirde.
Uzman.
uzman olmanız lazım.
Kendisi de uzman.
Uzman mısınız?
Aha, uzman.
Tam zamanlı yani 20 iş günü orada olmak zorundalar.
Aynı anda iki iş.
Tam zamanlı.
Aynı anda iki iş yapabilirsiniz bu arada.
Yaparız.
Onu yapabilirsiniz. Ona sıkıntı yok. Hayır hayır, onu yapabilirsiniz. Ama uzman olmanız lazım.
Yapıyoruz.
İşte yeterli belki ehliyet dediğimiz
Hı hı. Var var, uzman kendisi artık bundan sonra.
olayı aldığımız zaman yapabilirsiniz.
<laughs>
Şu an ben de aynı şekilde şantiye şefliğine imza atabiliyorum. Farklı bir kurumda çalışabiliyorum.
657'ye tabi değilseniz memurluk oluyor.
Aynen. Memuriyet yoksa şayet bunu yapabilirsiniz.
Ben mesela Starline'da çalışıyorum. Üniversitede de çalışıyorum. İki iş yapabiliyorum. Onda sıkıntı yok. Var mı niyetiniz? Bir şeyler oluştu gibi. Var mı soru? Bakın Emre Bey'e şöyle bir soru sorabilirsiniz. İşe ilk başlandığınızda zorlandınız mı? Ya da neye dikkat, belgesel olarak nelere dikkat edeceğiz, nelere bakıyorsunuz, neleri yapmak zorunlu gibi hazır fırsat varken sormanız gerekiyor bence. Nelere dikkat ediyorsunuz?
Mesela size bir
Şöyle bir şey arkadaşlar, şunu açıklık getireyim. Ben de üniversitenin böyle bir niteliğe sahip olmadığı için kendi kurumunda dışarıdan hizmet aldırabilirsin. Yani bakılan taraf benim şu an. Bakan taraf üniversite. Bu konunun işte muhatabı üniversite tarafından sorulması lazım.
Ya hayır, bir bilginiz vardır diye söylüyorum ben.
Çünkü
Mesela üniversitenin neye bakıyor?
belli başlı kriterler var, deneyim istiyorlar. Bir de bazı meslek kollarına daha da dikkat ediyorlar. Burada mimarların şansı biraz daha fazla.
Staj yaptığım yerin bir artısı olur mu?
Meslek kollarına göre artısı olur mu? Evet olur. Yani şu an burası için düşünmeyelim bunu açıkçası. Farklı şeyler. Dediğim gibi Erkan Bey, CV'de yazacağınız o nüanslar var ya, çok çok önemli. İlla ki olacaktır. Ama neyin doğru, neyin yanlış yazdığını sizler bu şekilde karar verirsiniz.
Evet, öğrencilerimiz geliyor. Hoş geldiniz. Evet, var mı? Buyurun.
Şu an üniversitede iş güvenliği olarak çalışıyorsunuz. Genel olarak üniversitedeki iş güvenliği uzmanlarına ne söyleyebilirsiniz? Ya da bir nasıl değişiyor yani?
Arkadaşlar şöyle güzel bir soru, teşekkür ederim bu arada. Ben tam zamanlı uzmanım üniversite içerisinde.
Çarşamba günleri sadece Beşiktaş kampüsü için, diğer günlerim Davutpaşa kampüsü için geçiyor. Belli başlı günümü anlatayım sana nasıl ilerliyor. Zaten belli başlı yapmamız gereken şeyler var. Eğitime ilk başlayanlar için muhakkak ve muhakkak eğitim vermemiz gerekiyor. İşe başlama eğitimi, temel iş sağlığı güvenliği eğitimi, oryantasyon eğitimi. Bunlar zaten cepte yapılması gereken. Bunlar bazen günlük oluyor, bazen ayda bir de olmuş oluyor. Daha sonra eğitim zarfı içerisinde ben genellikle şuna dikkat ederim. Her ayda bir muhakkak not öğren defterimiz vardır. Herkes bunu biliyor herhalde. Bilmeyen arkadaşlar, belki mimarlık arkadaşlarımız bilmiyordur. Uzmanlıktan sonra not öğrenci defterimiz noter tarafından ya da işkur tarafından imzalanır. İşveren bunu almak zorundadır. İş yerindeki olan tespitleri iş yerindeki işverene bilhassa bildirmek zorundadır. Bizim burada 24 tane ayrı sicil numaramız var. Şimdi şöyle düşünmeyin. Burası sadece bir üniversite, bir çalışma alanı değil arkadaşlar. Bizim burada 24 ayrı çalışmalarımız var. Yani şöyle ki, şu an biz gemi inşaatının alt tarafındayız. Gemi inşaat fakültesi bir iş yeri, mimarlık fakültesi bir iş yeri, inşaat fakültesi bir iş yeri olarak düşünün. Sizlerin üniversitedeki tam durum ne onu bilmiyorum açıkçası. Bizler burada farklı farklı sicil numaralarımız var. Daha sonra ne yapıyoruz? Her ay noter defterini yazmaya çalışıyorum listelere. Ve muhakkak ve muhakkak her zaman masama geçmeden önce kesinlikle sahayı kontrol ederim. Belli başlı çalışma alanlarımız var, laboratuvarlarımız var. Kendi içerimizde bakım personelimize, bakım personelimize muhakkak onların gezisini yaparım. Saat boş 5 neyse. Toolbox eğitimleri verilmesi gerekiyorsa toolbox eğitimi. Bazen öyle bir şey oluyor ki acil bir iş yapılacaktır, riskli bir şeydir. 10 dakika, 15 dakika sadece onunla ilgili bir eğitim veririz. Bu sohbet havası içerisinde gelen net bir eğitim değildir. Sohbet havası içerisinde neye dikkat edilmesi gerekiyor, neyi yapılması gerekiyor? Bunlara dikkat etmeye çalışıyorum. Belli başlı periyodik şeylerimiz var. Bakım, onarım gereken ya da periyodik muayenesi yapılması gereken listelerimiz var. Onların takibi yapılması gerekiyor. Acil durum eylem planlarındaki olan destek elemanları var. Destek elemanlarındaki azalma olmuş mu, artma olmuş mu, sayımız azalmış mı, onların eğitimini nasıl sağlayabiliriz, benim vereceğim eğitimler nelerdir, dışarıdan eğitim almam gerekiyor mu? Bunları planlaması şeklinde geçiyor. Sizin de böyle olacaktır zaten uzman arkadaşlar.
Buyurun. Buyurun hocam. Geliyorum.
Yine bir sürü mimar öğrencimiz de katıldı aramıza. Onlara dönük de ben bir soru sormuş olmak isterim. Size daha çok şantiyedeki mimarlara öneriniz ne olacak iş güvenliği anlamında?
Şöyle mimarlara,
Hani şey söylediniz de sahaya mutlaka bakıyorum ondan sonra geçiyorum gibi. Yani bunun şantiyeye yansıması nasıl olur bu paralelde?
şimdi ben her iki aşamayı da gördüm arkadaşlar. Şimdi şantiye ortamı, üniversite ortamına kıyasladığım zaman ikisi arasında çok çok daha büyük fark var.
İşin özü aslında insanların kendini geliştirmesi. Yani biz burada zaten bunu söylemeye çalışıyoruz. Buradaki çalıştığımız kurumdaki kişilerin kendini geliştirmesi, kendi eğitim seviyeleriyle şantiye ortamındaki insanların eğitim seviyesi ne yazık ki bir olmuyor. Ben buradaki bir şeyi bir kere anlatınca şantiyede aynı şeyi 3 kere, 4 kere anlatmak zorunda kaldığım durumu oluyor. Niye? Eğitim seviyesinin ne yazık ki tam olarak yetersiz olması gerekiyor. Şantiyede öncelikle sıkılmadan, usanmadan eğer bu mesleği seçtiyseniz bu mesleği severek yapıp bir şeyi 10 defa anlatabilirsiniz arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şantiye ortamında yapmanız gereken şeyler şöyle ki herkes şantiye ortamına gelen kişi de gün sonunda kendine bir şekilde ekmek parası kazanıp evine dönmek istiyor. Ama şöyle şeyler çok fazla meydana geliyor. Yaşanmış bir olayı anlatayım. Üniversiteden mezun oldum yaklaşık ikinci yılım falan galiba. İş güvenliği uzmanı değilim o zaman arkadaşlar. 2016 yılında iş güvenliği uzmanı olmuştum ben. 2014'te de inşaat mühendisliğinden mezun oldum. Şantiye şefi yaptığım sıra zarfları içerisinde kişi sürekli kişisel koruyucu ekipmanları takmıyor. En bizim dikkat ettiğimiz şeyler herkesin aklında baret, eldiven ve ayakkabı vardır. Şantiye ortamında bu olmazsa olmazlarıdır. Kişi hiçbir şekilde baretini takmıyor. Buyuruyorum. Hani benim de sorumlu var çünkü arkadaşlar. Ya şefim sen daha yeni mezun olmuşsun. Ben 40 yıldan beri bu işi yapıyorum. Bu zamana kadar bana bir şey olmadı. Sürekli bu kafada, sürekli bu zihniyet. Ya bu zihniyeti biz hiçbir şekilde değiştiremiyoruz. Daha sonra aradan zaman geçti. Kalıp sökerken kafasına bir demir parçası saplanıyor. 25 gün rapor alıyor. İşveren bunu işten çıkarabilirdi çünkü elimizde tutanakları var. Hiçbir şekilde şey yapmamış yani takmamış, uyarıları var, ceza almış ama şey yapmamış. Daha sonra hastaneden döndükten sonra ya sizden hepinizden özür dilerim. Geldim tekrardan yaş olarak benden küçüksün ama senden özür dilerim. Sen bana kaç kere söyledin ben yapmadım gibi şeyler oluyor arkadaşlar. Yani bilginiz olsun sizin. Şantiye ortamında evet şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kişileri yönlendirmeye ve onlarla doğru kontak, doğru bir dille anlatmanız gerekiyor. Sadece ben evet sana imza attım, hadi git olmuyor. Şöyle ki risk değerlendirmeyi şöyle anlıyoruz biz. Risk değerlendirmesi sadece uzman tarafından yapılan bir şey değildir. Risk değerlendirmesi işveren tarafından belli bir kişilerin görevlendirmesiyle birlikte o sahayı iyi bilen kişilerle bir ekip kurulur. O ekiple birlikte tüm saha gezilip bir risk değerlendirme çalışması yapılır. Bizler sadece burada uzman arkadaşlara iş yüklenmiş gibi gözüküyor.
Ama ne yazık ki öyle değildir o. Bir ekip tarafından tüm sahanın kontrol edilmesi gerekir. Acil durum eylem planlarına geldiğin zaman da acil durum eylem planlarında belirlenmiş olan bir takım riskler vardır, tehlikeler vardır, acil durumlar vardır. Bunlar işe özgü de nitelendirilebilir. Yani deprem, sel, yangın bunlar evet her iş yerinde yapılması gereken şeyler vardır. Ama şöyle ki sabotaj ihtimali olan iş yerlerimiz vardır. Onlar için ekstra bir önlem almamız lazım. Mesela benim burada laboratuvar alanlarım var. Laboratuvar alanlarında kimyasal sınıflar için acil durum planına eklemem gereken noktalar var. Ve bunlar içerisinde destek personeller, destek elemanları koyacağım kişiler var. Onlara dikkat etmeye çalışıyorum. Sizlerin de çalışmış olduğunuz ya da çalışacağınız yerlerde bu tip risklere dikkat etmeniz gerekir. Ona göre. Ama risk değerlendirme ekibi muhakkak olması gereken bir şey yani. İşveren tarafından bunu sağlaması lazım.